Kazandıran Strateji'ye hoş geldiniz. Emtia Piyasaları Uzmanı Zafer Ergezen'le birlikteyiz. Merhaba Zafer Bey, hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi altında ne oluyor, gümüşte ne oluyor biraz sizinle konuşmak istiyoruz. Şimdi altın fiyatları %60'ın üzerinde arttı sene başından bu yana. Gerçekten seneye damgasını vurdu. Gümüş keza ondan da daha iyi getiri sağladı. Tabii gözler 2026 için neler olabilir? Bu piyasaya hiç şüphesiz çevrilmiş durumda. Ama tabii öncesinde özellikle Aralık ayında gelen bazı raporlar da var. İşte bunlarda 2026 için 4500, 4600, 5000 dolar seviyeleri çok rahat telaffuz ediliyor altın için. Yani kısacası önümüzdeki süreçte altın fiyatlarının yükselmesi bekleniyor. Ama bu yükseliş 2026'daki kadar hızlı ve güçlü olmayacak yönünde de değerlendirmeler var. Hemen en son bir değerlendirmede Morgan Stanley'den geldi. Morgan Stanley diyor ki hem Merkez Bankası talebi hem de borsa yatırım fonlarının alımlarında bir azalma olacaktır. Altın yukarı gidecektir ama 2026'da daha küçük adımlarla bunu gerçekleştirecektir. Şimdi hani altın özelinde öncelikle bir değerlendirme yapmanızı isteyeceğim. Artık seneyi sonlandırırken bir Aralık ayı kapanışında hangi seviyeleri görürüz? Şu anda 4280'lerde bir yatay hareket var ve 2026 beklentilerinizi dinliyoruz.
O zaman hemen şöyle söyleyeyim. Ekim ayının ikinci yarısında özellikle altın tarafında pozisyonlarda kapanmalar oldu. Özellikle kaldıraçlı pozisyonların azaldığını gördük. Bir miktar para çıkışı gerçekleşti. Ondan sonra zaten beklentinin de Fed tarafında faiz indirimi beklentisi, gelecek seneye yönelik Fed başkanının değişmesiyle birlikte faiz indirimlerinin daha da artarak devam edeceği beklentisi bir miktar daha tabii kıymetli metaller tüm piyasaya olumlu yansımıştı ama kıymetli metaller üzerinde gümüş tarafında ve diğer endüstriyel alanda kullanılan, daha fazla kullanılan metallerin daha fazla talep görmesine yol açtı. Burada altın bir miktar geri kaldı. Bir miktar güç kaybı yaşadığını görüyoruz zaten ki bunu önceki yayınlarda da paylaşmıştık. Bir miktar momentum kaybı var. Bu momentum kaybı yeni zirve yapılmasının önüne geçiyor. Bir miktar burada daha sakin ve hareket marjının bir miktar daha az olduğu bir piyasa olduğu gerçek. 4200 seviyesini hep söylediğim gibi önemsiyorum ben. 4200 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece alıcılı seyir devam edecektir ama çok sert yukarı hareketler veya aşağı çok fazla sert hareketler beklemiyorum. Bir miktar yatay piyasanın olduğu bir piyasa bekliyorum altın özelinde.
Özellikle Merkez Bankası alımları aslında çok güçlü kalemlerden bir tanesiydi altının yukarı gitmesinde. Hani Morgan Stanley'nin son raporunda da dikkat çekildiği için özellikle sormak istiyorum. Merkez bankalarının alımlarında 2026 için hangi gerekçeyle bir düşüş söz konusu olabilir?
Yani orada özellikle tabii bir miktar daha risk iştahındaki artış ve bilançolar tarafındaki rahatlama orada altın alımlarının bir miktar daha az olmasına yol açacağı beklentisi var. Ben buna bir miktar katılıyorum, bir miktar ise katılmıyorum. Çünkü özellikle burada merkez bankalarına baktığımız zaman, özellikle altın alımı yapan merkez bankalarına baktığımız zaman Çin, Rusya, işte bir miktar daha Asya ülkelerinin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Buradaki alımlar devam edecek gibi gözüküyor açıkçası. Bir miktar yavaşlama olsa bile ortalamada 10-15 ton arasındaki aylık alımların ben devam edeceği beklentisini düşünüyorum. Tabii endüstriyel faiz indirimleriyle birlikte bir miktar talep artışı olacak piyasalarda. Ekonomilerin rahatlamasıyla birlikte, enflasyondaki düşüşle birlikte burada altın talebinin azalması bekleniyor ama ben bunun çok da gerçi evet nedenler var ama buradaki altın alımlarının, özellikle merkez bankalarının yoğun altın alımlarının sadece bu nedenle kaynaklanmadığını düşünüyorum. O yüzden de buradaki altın alımlarının devam edeceği beklentisi <laughs> bende hala devam ediyor. Belki bir miktar azalış olur ama orada
Siz ne bekliyorsunuz 2026 için altında fiyatlama olarak bu durumda?
o zaman şöyle söyleyeyim. Benim 2026 için beklentim burada yaklaşık 4750 seviyelerinin makul bir seviyeler olacağını 2026 için olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Altın gümüş rasyosunda zaten 68'ler seviyesine geldik. Hatta daha aşağıları da gördük. Orada hala gidecek yolumuz var. O yüzden gümüşte daha iyi bir performansın görülme beklentim devam ediyor. Altındaki bu olumlu performans yerini bir miktar daha yatay, hafif yukarı piyasaya bırakacaktır. Özellikle 2026'da risk iştahındaki artışın özellikle bu ayı da zaten fiyatlamalar içerisinde görüyoruz. Bir miktar daha endüstriyel tarafa kayması bekleniyor.
Hı hı.
Bu da altın tarafındaki o yukarı hareketi sınırlayacaktır.
Evet, şimdi aslında Morgan Stanley ne demiş? Gümüş altının gerisinde kalır demiş. Ben de zaten bunu soracaktım. Siz cevabını verdiniz. Siz gümüşün daha hızlı gitmesini bekliyorsunuz önümüzdeki sene içinde. Dediğiniz gibi yani bir de Amerika biliyorsunuz kritik metaller listesine aldı. Endüstride kullanılıyor, yine arzı limitli. Ama neden Morgan Stanley böyle bir rapor açıkladı diye soracaktım ben size. Siz neye bağlarsınız? Yani neden gümüş altının gerisinde kalır? Altın gümüş rasyosundan da bahsettiniz. Genel göstergeler de teknik anlamda gümüşün hala gidebileceğine işaret ediyor mu diye o zaman sorayım. Bir yandan da baktığımızda 64 dolar seviyesine gelen gümüşün oradan çok sert bir şekilde de bir satış hareketi gördüğünü de gözlemledik. Yani hemen 62'ye doğru orada bir aşağı yönlü bir baskı oluştu. Hani bu çerçevede neden gümüş altını sollar 2026'da da size göre?
O zaman şöyle söyleyeyim, yani Morgan Stanley'in belirttiği rapor içerisinde eğer 2026'da daha güçlü bir altın göreceksek burada özellikle ekonomilerdeki yavaşlamanın ön plana çıktığı, bir miktar ekonomiye yönelik endişelerin arttığı bir ortam oluşması lazım. Bugün itibariyle baktığımız zaman ve gelecek projeksiyonuna baktığımız zaman Avrupa Merkez Bankası faiz indiriyor. Çin tarafında yeni iç teşviklerin verileceği belirtiliyor. ABD tarafında faiz indirimlerinin devam etmesi, özellikle Fed Başkanı'nın değişmesiyle birlikte bu faiz indirimlerinin daha da ön plana çıkması bekleniyor. Böyle bir ortam içerisinde sürekli bir faiz indirimlerinin konuşulacağı bir dönemin içerisindeyiz. Evet, ekonomilerde yavaşlama var. Bunların etkisini görüyoruz. İşte petrol özelinde görüyoruz ama 2026'da bu senaryonun bir miktar daha farklı olmasının faiz indirimleriyle birlikte talepte bir miktar en azından canlanma olması bekleniyor. Dolayısıyla böyle bir ortam içerisinde eğer talepte bir canlanma olacaksa, ekonomilerde bir toparlanma olacaksa doğal olarak gümüşün daha ön planda olmasını bekleriz. Böyle bir ortamda tabii sadece gümüş değil bu. Buna platin, paladyum gibi, bakır gibi, işte alüminyum, demir cevheri gibi diğer endüstriyel metallerin de eşlik etmesini bekleriz. Risk iştahının artmasından bahsediyor. Çünkü faiz indirimleri demek risk iştahındaki artış demek. Risk iştahındaki artış demek bir miktar daha riskli varlıklara yönelim demek. Burada altının daha güvenli liman olarak kabul ediliyor olması, enflasyonda düşüş eğiliminin yüksek olması ki altın aynı zamanda enflasyondan korunma özelliği de var. Bu nedenle de tercih ediliyor. Burada da düşüş bekliyoruz. O zaman bu verilere bakınca altının çok da ön plana çıkmasını beklemeyiz. Ne zaman bu daha ön plana çıkabilir? Riskler daha fazla arttı. İşte ekonomideki risklerin, özellikle resesyon endişelerinin yaşandığı, büyümede yavaşlamanın olduğu bir ortam içerisinde görürsek, böyle veriler gelmeye başlarsa evet, altın o zaman gümüşe göre daha ön plana çıkar. Ama şu anki görüntü içerisinde bu çok olası gözükmüyor. En azından bir miktar daha faiz indirimlerinin çok konuşulduğu bir dönem. O yüzden de gümüşün daha iyi performans göstermesi beklenebilir. Evet, bugün sert satış görüyoruz ki baktığımız zaman Cuma günü de sert satışlar görmüştük. Ama bu sert satışlar hep alışlarla karşılanıyor ve kısa vadede 62-40 seviyesinin altına gelmediği sürece de yukarı yönlü eğilimin devam etmesini bekleriz. 64 dolar önemli bir direnç haline geldi. Burayı 4 defadır deniyor. Bugün 4. gün. Tabii bu seviyeyi geçememesi bir miktar piyasalarda realizasyona yol açabilir. O yüzden yatırımcıların dikkat etmesi lazım. Nereye kadar bir realizasyon yaşarız diye bakacak olursak yaklaşık burada 57-58,5 bandına doğru bir gerileme görme ihtimalimiz var. Ama önümüzdeki dönem 2026 için bakarsak buradaki olumlu gelişmelerin 75 dolar seviyesine kadar da yükseliş ihtimali hala gümüş tarafında bulunuyor.
Zafer Bey, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleri için. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen benimle birlikteydi.